Çırptım çırptım karıştırdım. İlkokul bire giden oğlum Serhan ve sınıf arkadaşları için nefis portakallı kek yaptım. Ve Nezahat öğretmenimiz için tabii ki de. Hadi başlayalım. Bir adet yumurtanın içerisine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. yedi dakika boyunca el mikseri ile çırpıyorum. Ve ara ara durdurun, mikseriniz yanmasın. Mayonez kıvamına geldi. bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir çay bardağı oda sıcaklığındaki süt, çeyrek çay bardağı portakal suyu, üç su bardağı dolu dolu unumu ilave ediyorum. bir vanilya, iki kabartma tozu. Önce spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Biraz çırpıyorum. iki adet de portakal kabuğu rendesi. İstediğim kıvam bu. Kek kalıbının içine biraz tereyağı koydum, biraz da sıvı yağ. Fırça yardımıyla her yerine yedireceğim. Bu şekilde kekimiz de kolayca çıkacak. Kekimizi kalıba koymadan önce bir defa daha spatula yardımıyla güzelce havalandırıyoruz. Kalıbımıza da alıyoruz. Alt üst modda yüz altmış derece önceden ısıttığımız fırında yaklaşık kırk beş dakika pişecek. kırk beş dakika geçti. Kekimizi kontrol ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. İlk sıcağını attıktan sonra da ters çevireceğiz. Hem ikinci kekimizi de kontrol ediyoruz.